Buca'mızda asfalt problemini bitirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buca Belediye Başkanımız Görkem Duman önderliğinde kentimizin ihtiyaç durumuna göre belirlediğimiz mahallelerde asfalt serme çalışmalarımızı sürdürürken asfalt yama çalışmalarımıza da ara vermeden devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayından bugüne kadar kentimizin farklı mahallelerinde otuz bin ton asfalt serme ve yama çalışması gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra Buca'mızın ihtiyaç duyulan bölgelerinde beş bin metrekare alanda ise kilit parke taşı döşeme çalışması yaptık. Buca'mızın yollarını asfaltlamak, vatandaşlarımızın ihtiyacını en kısa sürede gidermek için var gücümüzle çalışıyoruz.